Hicret. Akabe biatlarından sonra Musab, gözleri göremeyen Abdullah bin Ümmi Mektum'la onlara destek ve yardımcı olan Esad bin Zürare, Sa'd ve Useyd gibi sahabilerin gayretleriyle Medine'de neredeyse İslam'ın girmediği ev kalmamıştı. Seçilen on iki nakip de üzerine düşeni yapmak için gayret ediyordu. Her geçen gün bu güzel şehirden gönle sevinç veren yeni haberler geliyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sık sık "Rabbim, gireceğim yere dürüst, özü sözü bir insan girişiyle girdir, çıkacağım yerden de doğru ve dürüst olarak çıkart. Rabbim, bana tarafından yardım edici, zafere erdirici bir güç nasip et" diye dua eder olmuştu. Çok geçmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisiyle birlikte Mekke'de bulunan Müslümanlardan Medine'ye hicret etmelerini, orada bulunan mümin kardeşlerine katılmalarını istedi. Allah azze ve celle sizlere kardeşler ve güven duyacağınız bir belde nasip etmiştir buyuruyordu. Böylece daha önce haber vermiş olduğu yanık, siyah kayalıkların arasında uzanan hurmalık vadiye göç başlıyordu. Şimdi müminler küçük gruplar halinde Medine'ye hicret ediyorlardı. Ev, bark, akrabalar, bazen eş ve çocuklar, mal, mülk, çocukluk hatıralarının geçtiği yerler geride bırakılıyor, Allah için dini mübin uğruna meçhule doğru yola çıkılıyordu. Hicaz'ın batısında uzanan, Hicaz'ın batısında uzanan Seravat dağları ve aralarında uzanan vadiler her gün bir veya birkaç hicret yolcusuna şahit oluyor, kıvrım kıvrım yollar sessizce onlara geçit veriyordu. Kureyş hicret iznini duymuş, boş durmuyordu. Hicreti engellemek için uğraşıyor, son işkence türlerini deniyor, gidenlerin ellerinden mallarını almaya çalışıyor, mallarını bırakarak gitmek zorunda kalanların da geride kalan mallarına el koyuyordu. Mekke'den ayrılan müminler Medine'ye ulaşmaya başlamıştı. Böylece Mekke yavaş yavaş sinesindeki Müslümanları Medine'ye veriyordu. Medineliler kendilerine ulaşan din kardeşlerini bağırlarına basıyor, dayanışmanın en güzel numunelerini sergiliyorlardı. Daha da sergileyeceklerdi. İslam tarihi onların bu kardeşlik duygularını, fedakarlıklarını asla unutmayacaktı. Onlar sonraki yıllarda hep ensar, yardımcı olarak anılacaktı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müminleri yolcu ediyor, kendisi de Mekke'den ayrılmak, Medine'ye hicret için Rabbinden izin bekliyordu.
Ömer, Talha, Hamza, Zübeyir radıyallahu anh hepsi hicret etmişti. Mekke'de sadece hapsedilenlerle Hazreti Ali radıyallahu anh ve ailesiyle birlikte Ebu Bekir radıyallahu anh kalmıştı. Bir de Resulullah'a hicret arkadaşı olabilme arzu ve ümidiyle onun hicretini bekleyen ve kendisini takip edenlerin takibinden kurtulmak için çırpınan Suheyb radıyallahu anh. Ebu Bekir de radıyallahu anh hicret için Resulullah'a müracaat etmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan beklemesini istemişti. Hazırlıklarını yaparak Resulullah'tan gelecek emri beklemeye başlamıştı. Her muhacirin farklı hicret hatıraları vardı. Müşrikler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de hicret edeceğini biliyorlardı. O da gidecek, hüküm ve sultanlarının tesirinin fazla olmadığı bir şehirde müminlerin başına geçecekti. Böyle bir şey gerçekleşirse artık önünü almak çok daha zor olacaktı. Müslümanların Mekke'deyken sergiledikleri sabır, sebat ve fedakarlık örneklerini yakından tanıyorlardı. Kim bilir Medine'de neler olacaktı? Buna göz yumamazlardı. Yine Darun Nedve'de toplandılar. Çok şeyler söylenildi. Çok fikirler öne sürüldü. Sonunda alınan karar insafsızcaydı. Her kabileden güçlü, sülale bağları kuvvetli birer genç seçilecek. Bu gençler Muhammed'in üzerine hep birden saldıracak, tek bir kılıç darbesi gibi bir darbede onu öldürecekler. Kimin öldürdüğü belli olamayacak. Haşimoğulları da bütün kabilelere karşı kan davası sürdüremeyecek, diyete razı olacak, diyet de fazlasıyla verilecek ve bu iş böylece kapanıp gidecekti. Buluş iyiydi ve onlara göre netice kesindi. Hemen Kureyş'e bağlı bütün kabilelerden kırk kişi seçildi ve bu kimselere vazifeleri anlatılarak yemin ettirildi. Resulüne risalet görevini veren Rabbi elbette ki onu koruyacaktı. Kurulan tuzağı ona haber vermişti. Hicret yine de gerçekleşecekti. Öğle sonuydu. Güneşin ışıklarını ve sıcaklığını bütünüyle yönelttiği ve insanların istirahate çekildiği bu saatte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'in yanına geldi. O günlerde henüz yaşı küçük olan Ayşe validemiz, Allah Resulü'nün evlerine daima ya sabahın erken saatlerinde veya akşam üzeri geldiğini, böyle bir vakitte ilk defa kapılarını çaldığını nakleder ve onun bu geliş saatinden çok ciddi bir mesele için geldiğini anlamıştık der.
Allah Resulü'nün bu saatte gelişi Ebu Bekir'i de heyecanlandırmıştı. Merakla Resulullah'a bakarken o, Allah çıkış ve hicret için izin verdi buyurdu. Ebu Bekir'i radıyallahu anh sevinç kaplamıştı. Ey Allah'ın Resulü, yol arkadaşlığı mı diye sordu. Evet, yol arkadaşlığı, hicret arkadaşlığı. Bu aziz insanın sevinci gözyaşlarına dönüşmüştü. Günlerdir bu ümitle bekliyordu. Yol için uygun develeri hazırlamış, yol rehberi kiralamıştı, tetikteydi. Ayşe validemiz Resulullah'la nikahlanmış olsa da henüz baba evindeydi. Bu konuşmayı ablası Esma ile birlikte o da dinlemişti. Ayşe validemiz, o güne kadar sevinçten ağlayan olgun yaşta birini görmemiştim diyerek duygularını ve hayretini dile getirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'e hicret haberini verdikten sonra eve döndü. O gece, yani hicret gecesi, Ali radıyallahu anh yatağına yatırmış, onu kendi bürdesiyle örtmüş, hedefleri benim, sana bir zarar dokunmayacak buyurmuştu. Ondan yanındaki emanetleri sahiplerine dağıtmasını istiyordu. Bu emanetler Kureyşlilerin, ona inanmayan, onu inkar edenlerin, onu öz yurdundan çıkmaya mecbur bırakanların emanetleriydi. Kervanların Şam'a veya Yemen'e gelip gidişleri aylar sürerdi. Bu zaman diliminde altınlar, gümüşler, kıymetli eşyalar, üzerinde titrenilen mallar kime emanet edilebilirdi? Kim onları kendi malı gibi korur? Gün gelip dost da olsa, düşman da olsa asıl sahibine tereddüt etmeden verirdi. Kim o mallara asla göz dikmez, kim emanete asla hıyanet etmezdi? Bütün bu soruların cevabı Muhammedül Emin'di. Tebliğ ettiği davaya inanmasalar da, karşısında yer alsalar da ona güveniyorlardı. Bunun için de mallarını ona emanet etmişlerdi. O emin insan şimdi emanetlerle ilgili üzerine düşen son vazifeyi yapıyor, emanetleri sahiplerine teslim etmek üzere yerine yanında yetiştirip ahlakından ahlak verdiği Yiğit Ali'yi bırakıyordu. Onun emanetleri sahiplerine eksiksiz vereceğini biliyordu. Gecenin karanlığı çökmüş, görevli savaşçılar yine Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem evinin çıkışında yerlerini almış, pusuda bekliyorlardı.
Her şeye hazırdılar. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evinden çıktığında hiç de hazır değildiler. Efendimiz yerden bir avuç toprak alarak onlara doğru serpiyor, üzerlerine garip bir ağırlık çöküyor, gözler görmüyordu. Efendimiz Yasin suresinin ilk ayetlerini okuyarak oradan ayrılıyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem uzaklaşmıştı. Gençler hala bekliyordu. Bir kişi koşarak bulundukları yere geldi ve "Ne bekliyorsunuz?" diye sordu. Muhammed'i dediler. O, gecenin karanlığında Muhammed'in sokakta ilerlediğini görmüştü. Yazıklar olsun. O çıktı ve çoktan yolunu tuttu. Birden heyecanlandılar. Yükselerek pencereden içeriye baktılar. Yatakta yatıyordu. Yorganına bürünmüş yatan kişiyi görünce içleri rahatlamış, telaşları geçmişti. Çekildiler. İşlerini dışarıda göreceklerdi. Ev içine girmek, ev mahremiyetini çiğnemek büyük ayıplardan sayılır, ağır kabul edilirdi. Ev içine saldırıp yıllarca kötü anılmak, hedeflerinin boyutunu aşmak istemiyorlardı. Kendilerine de böyle tembih edilmişti. Beklediler. Onlar beklerken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'in yanına geldi. Ev içinde yapılan kısa bir görüşmeden sonra evin arka tarafından çıkarak gözden kayboldular.